Sayın Gürkut Acar Beyefendi alkışlarımızla geliyor, evet. Antalya Milletvekilimiz.
Çok teşekkür ederim efendim. İnşallah bu güzel geceye layık olabilmişizdir. Ah, muhteşem.
Bu ne güzellik, bu ne muhteşem bir olay, bu nasıl bir sevgi. Hepinize iyi akşamlar, sevgiler, saygılar. Antalya, Konyaaltı, hepinizle iftihar ediyoruz. İşte böyle olacak. Birlik içinde, güzellik içinde, sevgi içinde. Onun için siyaset yapıyoruz. Onun için beraberiz. Başkanımızla iftihar ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. İyi akşamlar Antalya. İyi akşamlar Konyaaltı. Hepinize sevgi selam benden.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de bir şey itiraf etmek istiyorum Sayın Vekilim. Gecenin başından beri bizim için gülen yüzler çok önemlidir. İyi hissederiz kendimizi sahnede. Gecenin başından beri sizler onlardan bir tanesisiniz. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Büyük bir alkış rica ediyoruz lütfen.
Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Devam.